Senede on ay kayıtlısın, kamera burnunda, üstüne bir de pandeminin üstüne deprem gelmiş, seçim falan. Yani stresten kamburum ben artık. Yani beni öyle kabul edin. Neyse çok uzatmayacağım. Ne diyecektim?
Yok be.
İbrahim de benim partnerim bu arada. Beraber bir komedi dizisi yapacağız inşallah izlersiniz. <laughs> Neyse. Ee, ne diyordum ya? Ay çok dağıldım. Neyse güzel olmuş muyum? <laughs> Beni bu gece hazırlayan Tiffany and Co'ya, Dior'a, e, Nihan Peker'e çok teşekkür ediyorum. Bana bu ödülü layık gören Merdoş'uma da çok teşekkür ediyorum. Sonra konuşuruz. <laughs> Kapak çıktığında ben kendi dergimi almaya gidemedim. Onun yerine bebek bezi alıyordum. Jandarmadan emanet testereler alıyorduk. Ee, bizim e, çok aktif bir dizi hayatımız vardı. Şimdi yeni bitti altı sezon. Bütün dizi ekibiyle beraber biz bütün ışıklarımızı e, depremzede vatandaşlarımız için yaktık.